Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir gözleme tarifi vereceğim. Yumurtalı ve kaşarlı gözleme yapacağız. Bir adet yufkayı tezgahımıza serdik. Bir tane yumurtayı güzelce çırptık. Yufkanın orta, şey, orta kısmına gelecek şekilde yumurtamızı koyduk ve üzerine kaşar peynir rendesi ilave ettik. Şimdi yufkamızı zarf şeklinde katlayacağız. Kare elde edeceğiz. Daha sonra elde ettiğimiz yufkayı hafif yağlanmış tavada arkalı önlü kızartacağız. E, katlarken aralarına hafif e, tereyağı sürdüm. Daha lezzetli olması için. Şimdi bu şekilde kare şeklinde katladık. Hafifçe yağladığımız tavamızda arkalı önlü güzelce gözlememizi pişiriyoruz. Evet, iki tarafı da piştikten sonra gözlememiz servise hazır. Şimdi kesiyoruz ve servis yapabiliriz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.